Merhabalar, nasılsınız? Burcu Hoca'yla bir derse daha hoş geldiniz. Evet, bugün yazılı çalışması adı altında bol bol soru çözümü yapacağız. Şimdi mesela konuyu tekrar etmek istediğinizde, denemeye gireceğiniz zamanda, quiz olacağınız zaman, ne bileyim test çözeceğiniz zaman, ya işte aklınıza ne geliyorsa tamam. Açın bu videoyu izleyin, soruları bir daha yazıp çözün. Ondan sonra var ya müthiş derecede başarılı olacaksınız. Şimdi yazılı çalışmamızda hangi konularla ilgili sorular yapmışız görüyorsunuz. Üslü ifade, A çarpı 10 üzeri B, bir de işlem önceliği. Bunları şöyle bir tekrar üstünden örneklerle hadi hep birlikte geçelim canlarım. Başlayalım. Birinci soruda ne var? İşlem önceliği yok çünkü hepsi toplama. Üslü sayıları şöyle bir hesaplamayı hatırlatacak, tamam. 3'ün karesi neydi? 3 çarpı 3'ten 9 artı. 2'nin küpü neydi? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 artı. Bir sayının 0. kuvveti 1 oluyordu. Artı 0'ın küpü de 0'dı. Ve bunları topladığımız zaman 0'ın toplamada etkisi olmadığı için cevap ne çıkar? 18 çıkar. Şimdi biliyorsunuz burada genelde sıkıntı ne? Hep söylüyorum. Kuvvetleri hesaplarken kuralı yanlış hatırlamak. Bu da size de koyar, bana da ve üzülürüz. O yüzden ne yapıyoruz? Zaten azıcık kural var. Hepsini lütfen öğrenelim, tamam? Ve açılımlardan da gidebilirsiniz. Bak mesela şimdi 1 üzeri 17 neydi? 17 tane 1'in çarpımı. Ya sen istediğin kadar 1'i çarp 1 olmaz mı? Olur. O zaman bu ne? 1. Peki bir sayının üzerinde bir kuvveti varsa kendisiydi. 15 artı. Bunlar da oradan yapıyorsunuz. Yani 4 tane 2'nin çarpımı. Ben hızlı hızlı yapıyorum ama hani bizler yıllardır anlattığımız için bazı üslü ifadeler aklımızda otomatikman yerleşmiş durumda. Siz de bol soru çözerseniz sizin de aklınıza yerleşir. Toplarsak cevap 32 çıkar. Ve tabii benim en çok önemsediğim ve videomda da çektiğimde söylemiştim. A çarpı 10 üzeri B şeklindeki sayılar. Şimdi kaç basamaklı olduğunu bulurken onun üzerindeki kuvvetle başındaki sayının kaç basamaklı olduğunu ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman 4 ile 26'yı toplarsak bu sayı kaç basamaklı olur? 30 basamaklı olur canlarım. Geldik 4'e.
Sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi ben bunu yine videoda anlatırken önündeki sayıların bir önemi yok. Eğer size sıfırların sayısını sorarsa sadece onun üzerindeki kuvveti almanız yeterli. Bu bize sıfırların sayısını verir demiştim. Nasıl? Böylece bir tekrar yapmış oluyoruz. Hadi bakalım devam. 5. Şimdi 23 çarpı 10 üzeri yıldız sayısının sondan 26 basamağı sıfırsa şöyle bir alalım mı bu sayıyı aşağıya? 10 üzeri yıldız. Bu neymiş? Ha, dikkat edin bak, zaten iki tane muhabbet var. Ya kaç basamaklı olması ya sıfırların sayısı. Şimdi bu çok kolay. 26 sıfır var diyor. Bakın basamak demiyor. 26 sıfır diyorsa bu neydi? Direkt onun üzerindeki sayıydı. O zaman bizim yıldızımız kaç olur? 26 olur. Tamam. Bu arada şurada tabii ufacık bir sayısın olmuş sayısının, ona dikkat edenler olduysa hemen düzelttim. Geldik 6. sorumuza. Şimdi benim videolarımı dinleyenler, burada size güzel bir sahtekarlık ve püf noktası öğretmiştim. Özellikle böyle çok uzun olanlarda müthiş işe yarıyordu. İzlemeyenler varsa lütfen A çarpı 10 üzeri B şeklindeki sayılar videomu izleyin. İki yol anlatmıştım. Birinci yolda ya demiştim sayıları hesaplayın. 10 üzeri 3 ne demek? 1'in yanında 3 tane 0, 1000. 10 üzeri 2, 100. Bu da 10 olur. Toplarsak kaç basamaklı oldu? 4 basamaklı. Peki ikinci yol neydi? Ama burada üzerine basarak sizden bir şarta tabi tutmuştum. Mutlaka demiştim önlerinde katsayı olmayacak. Hepsi onun kuvvetleri şeklinde olacak. Toplama olacak. Ve kaç basamaklı olduğunu sorarsa küçükleri atıp en büyüğü alıp ona bakmanız yeterli. Bunun da önünde gizli bir var gibi düşünürsem kaç basamaklı olur? 4 basamaklı olur canlarım. Anlaştık mı? Bomba gibi sorularla hadi devam edelim. 5 üzeri kutu eksi 3 eşit 1 işlemine göre kutu yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi bakıyorum ekran başında çok oturdunuz. Sizden şu anda konuşup bana yorum yapmanızı istiyorum. 5'in kaçıncı kuvvetini alırsam sonuç 1 çıkar. Söyleyin. <clears throat> Burada şimdi evet karışık cevaplar geldi gibi bir his geldi içime. 1 diyen oldu, 0 diyen oldu. Hemen özelliklere dönersek neydi? 0 dışında tüm sayıların 0. kuvveti 1'di. Yani burada üssün ne olması lazım? Üssün 0 olması lazım. Tamam. Peki ben Kaçtan 3'ü çıkarırsam 0'ı bulurum? 3'ten 3'ü çıkarırsam. O zaman bizim kutumuz kaç olur canlar? 3 olur. Geldik 8'e. Şimdi hani az önce söyledim ya, şimdi ben belki diyorsunuz hocam siz ne kadar hızlı hesaplıyorsunuz yani kuvvetleri. Bakın ben size bir tüyo daha vereyim. Boş olduğunuzda alın bir defter ya da bir kağıt. Mesela 2'nin kuvvetlerini, 3'ün kuvvetlerini, 5'in kuvvetlerini bunları böyle belli bir yere kadar yazın. Yani hani ezberde ve sürekli akılda kalmasını sağlayın. Mesela şimdi ben bu soruda yine öyle yapacağım. 2'nin kaçıncı kuvveti 16'dır? 4. Tamam. Bakın A kaç oldu? 4. 3'ün kaçıncı kuvveti 9'dur? 2. İşte sizler de böyle soru bol çözerek ve tekrar ederek hızlanacaksınız. Unutmayın. O zaman A artı B kaç olur? 6 olur çocuklar. Tamam. Üslü ifadeler A çarpı 10 üzeri B'ler derken işlem önceliğine yine geldik. Bakın bu önemli. Yani bunun kaçarı yok. Bu karşınıza gelecek, onu söyleyeyim. Bir kere burada öncelik nerenin? Parantez. Peki parantezin içine girdik. Hoş geldiniz dedi. Biz de hoş bulduk dedik. Ve bizi kim karşıladı? Çıkarma, bölme. Kimin önceliği vardı? Bölme. Burası ne olur? 2. O zaman tekrar yazalım. Bakın hep ne diyorum? Satırları yazın. 12 eksi 2 köşelinin içi artı 2'nin karesi de 4 olur mu? Olur. Peki parantezin içi 10 olur. 10 ile de 4'ü toplarsak 14 çıkar çocuklar. Tamam. Geldim 10. soruya. Bakın bu soruyu şimdi zevkle tekrar vurgulamak istediğim bir yeri var. İyi dinleyin. Şimdi biliyorsunuz buradaki tek bir tehlike var. O da neydi? Çarpma ve bölmenin ard arda gelmesi. Gerçekten sıkıntı. Ve ben size demiştim ki eğer çarpmayı ve bölmeyi ya da iki çarpma ya da iki bölme ya da bir çarpma bir bölme önemli değil bu, tamam. Çarpmalar bölmeler toplama ve çıkarmacıklar sayesinde ayrılmışsa bağımsız demiştim. Yani bunları mis gibi kendi çapında yapabilirsiniz. 4 kere 3 12. Arada eksi var. 12'ye böldüm 5. Arada artı var. 5 üzeri 0 1. O halde 12'den 5 çıktı 7. Bir daha kaç olur? 8 olur çocuklar. Gördük değil mi? İşte tekrar tekrar vurgularımı ne yapıyorum? Yapıyorum. Ve yeni nesil sorular. Şimdi bakın 11. soru aslında bir yeni nesil sorusu. Şimdi yeni nesillerde sadece bol kelimeler ve cümleler kullanıyor. Soruyu uzatıyor. Başka hiçbir şeyi yok. Bunu kafanıza yerleştirin. Ve bu yıldan yeni nesillerle tanışıp çözmeye başlayın. Ben size yeni nesilleri daha böyle nasıl diyeyim makyajsız bir halde sunuyorum.
Bu şeklin çevresi. Şimdi çevre nedir? Şekil ne olursa olsun kapatın gözünüzü. Bütün kenarların toplamıdır. Yani ben çevre ABCD'yi bulurken hangi kenarları toplayacağım? AB kenarı artı BC kenarı artı CD kenarı artı DA kenarını toplayacağım. AB kenarında 2 üzeri 4 yazıyor. BC'de 3 üzeri 2 yazıyor. CD'de 3 üzeri 0 yazıyor. DA'da 2 üzeri 1 yazıyor. Bakın üslü ifadeler mis gibi geldi. Burası 16, 9, 1, 2 ve hepsini toplarsak 25, 26, 28 bu şeklin nesidir? Çevresidir. Şeklin düzgün olmasına asla gerek yok. Çevre demek gördüğün tüm kenarları topla demektir. Anlaştık mı? Ve geldik son sayfamıza. Şimdi burada bir ifade varmış. Diyor ki A eşit 7 için değeri kaçtır? Böyle sorularda ne yapacaksınız? A'ların yerlerine 7'leri önce bir yerleştir. Bakın koyduğumda 7 üzeri ne olur? 0 artı. A'yı koyduğumda 1 üzeri 7 artı A'yı koyduğumda 7 üzeri 1 olur mu? Olur valla. Hadi hesaplayalım. 7 üzeri 0 kaçtı? 1. 1'in kuvvetleri 1'di. Bir sayının birinci kuvveti kendisiydi. Topladığımız zaman cevabımız ne çıkar? 9 çıkar çocuklar. Geldik 13. ve çözmekten çok zevk aldığım ve herkesin bilmesini istediğim soruyu sizlerle paylaştım. Şimdi burada bir sayı var ve farkındaysanız örüntü gibi gidiyor. Yani hep 2, 4, 7, 2, 4, 7, 2, 4, 7 diye gidiyormuş. Ve burada kaç tane rakam kullanmış? 60 tane. Bakın buraya dikkat edin, tamam. 60 tane rakam kullanmış. Peki burada kaç rakam tekrarlı bir şekilde gidiyor? 3 rakam. O zaman ben 60'ı 3'e bölsem her birinden 20 tane var diyebilir miyim? Değil mi? Her birisinden 20 tane var demektir. Gerçekten doğru şimdi. 20 tane 2, 20 tane 4, 20 tane 7 toplarsam 60 tane rakama bedel olur. Peki Biz üslü yazarken kaç tane olduğunu nereye koyuyorduk? Üstüne. O zaman 2'den kaç tane var? 20 tane. 5'ten, özür dilerim, 4'ten kaç tane var? 20 tane. 7'den kaç tane var? 20 tane. İşte üslü yazılmış hali, burası 4 bu arada, bu olur çocuklar. Önemli bir sorudur ona göre. Tamam. Geldik 14'e. Yine bir eşitsizlik büyük küçük kavramlı hem de üslü ifade içeren bir soru. Şimdi A büyük. Önce bir hesaplayalım. 3'ün küpü 27. Eksi 1 olur. A büyük 26 olur. Şimdi bir şey soracağım. Bakın tekrar okuyayım. A büyük 26. Ben size A büyük 26 dersem A'nın yerine 27, 28, 29, 30 gibi böyle değerler gelir mi? Gelir. Ben neyi sordum? En küçüğü. O zaman cevabımız 27 olur canlarım. Sayısını üslü biçimde yazınız. Bakın 1 ile başlayan sayılar her ne olursa olsun, tamam mı? Yazılımını sadece göstermek istiyorum. Mesela 100 olduğu zaman biz bunu 10 üzeri 2 deriz. Sıfırların sayısı üste gelir. Ya da 1000'i yazarken 10 üzeri 3 deriz. Sıfırların sayısı üste gelir. O zaman burada kaç tane sıfır varsa sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 üzeri 11. Bunun üslü neyidir? Yazılımıdır çocuklar. Umarım süper bir şekilde faydalanırsınız. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle de bütün ama bütün arkadaşlarınızla beni yaymayı asla unutmuyorsunuz. Bir de abone olmayı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.